Merhaba sevgili gençler, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan Aralık ayı TYT sorularını çözmeye başlayalım. Evet, ilk sorumuz Göktürk kitabelerinde geçen ifadelere bakarak hükümdarlarla ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Orhun kitabelerinde ey Türk Oğuz Beyleri milleti işitin. Üste mavi gök çökmedikçe, altta yağız toprak delinmedikçe ey Türk milleti senin ilini töreni kim bozabilir? Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Ondan sonra Tanrı irade ettiği ve lütfettiği için talih ve kısmetim olduğu için ölecek milleti diriltip kaldırdım, çıplak milleti giydirdim. Fakir milleti zengin ettim, nüfusu az milleti çok ettim. Bakalım vatan ve millet sevgisine sahip olduklarına baktığımızda parçanın geneline buna ulaşabiliyoruz. İşte baktım, ölecek milleti diriltip kaldırdım, çıplak milleti giydirdim, nüfusu az milleti çok ettim gibi ifadeleri görmekteyiz. Yani buna ulaşabiliriz. Devleti yönetme yetkisini Tanrı'dan aldıklarına bakın. Tanrı irade ettiği ve lütfettiği için denmiş. Yani buna ulaşabiliriz. Görev ve sorumluluk bilincinde olduklarına evet buna da ulaşabiliriz. Baktığımızda bakın şunları görev edinilmiş. Milleti diriltip kaldırmak, çıplak milleti giydirmek, fakir milleti zengin etmek. İcraatlarını halka duyurmak istediklerine evet bakın ey Türk milleti, ey Türk Oğuz Beyleri milleti işitin. Buna da ulaşabiliriz. Kurultay tarafından taht dışı kırıldıklarına gibi bir ifadeye ulaşamayız. Zaten öyle bir şey de söz konusu değildir Kut anlayışında. Yani cevabımız E şıkkı olması gerekiyordu. İkinci sorudan devam edelim. Bu uygulama ile Osmanlı Devleti'nin aşağıdakilerden hangisini hedeflediği söylenemez. Osmanlı Devleti'nde Moğol baskısıyla Anadolu'ya gelen konar göçer Türkmenler ile buradaki kavgalı aşiretler veya isyana meyilli aileler Rumeli'ye nakledilerek Anadolu'da huzur ortamı sağlanmaya çalışılmıştır. Anadolu'dan Rumeli'ye giden Türkmenler buralara dillerini ve kültürlerini de götürmüşlerdir. Bu göçler sonucunda yeni yerleşim birimleri kurulmuş, boş kalan topraklar şenlendirilmiş ve işlenmeye başlanmıştır. Burada iskan politikasından bahsedilmekte. Fethedilen yerlerde Türk kültürü yaygınlaştırmayı tabii ki yaygınlaşmıştır. Ordunun ihtiyacı olan askeri birlikleri oluşturmak. Burada paragrafta bununla ilgili hiçbir şey geçmemekte. Yani bunu almıyoruz. Ülke içerisindeki sosyal düzeni sağlamak burada amaçlanmıştır. Baktığımızda işte kavgalı aileler veya isyana meyilli aileler göç ettirilmiştir. Göçebe Türkmen gruplarını yerleştirmeyi baktığımızda bakın konar göçer yani göçebe Türkmenler buralara yerleştirilmişlerdir. Yeni üretim alanları oluşturmayı baktığımızda bakın boş kalan topraklar şenlendirilmiş ve işlenmeye başlanmıştır ifadesi kullanılmış. Yani cevabımız burada B şıkkı olması gerekiyordu.
Evet, üçüncü sorudan devam edelim. Osmanlı Devlet yönetiminde gerçekleştirilen bu düzenlemelerin aşağıdaki fikir akımlarından hangisinin etkisinde yapıldığı söylenebilir. Sultan Abdülmecit 1839'da Reşit Paşa'ya hazırlatarak ilan ettiği Tanzimat Fermanı ile Müslüman ve gayrimüslim azınlıklar arasındaki eşitsizlikler ortadan kaldırılmaya çalışıldı. Sultan Abdülmecit döneminde 1856'da ilan edilen Islahat Fermanı ile Osmanlı ülkesindeki azınlıklara ayrıcalıklar verildi. 1876'da Jön Türklerin isteğiyle 2. Abdülhamit tarafından meşrutiyet ilan edildi. Böylece azınlıklara da meclise girme ve ülke yönetiminde söz sahibi olma hakkı tanındı. Şimdi buraya baktığımızda ortak amacın ne olduğunu görüyoruz. Bir Osmanlı toplumu ortaya çıkarmak, yaratmak olduğunu görmekteyiz. Bu fikir akımı hangisi olabilir? Tabii ki Osmanlıcılık fikir akımı. Amacı neydi? Dil, din, ırk ayrımı gözetmeksizin bir Osmanlı toplumu yaratılmak istenmiştir. İslamcılık neydi? Bütün Müslümanları halifenin etrafında toplamaktı. Turancılık veya Türkçülüğe baktığımızda bütün Türkleri bir bayrak altında toplamak burada amaçlanmıştır. Yani cevabımız A şıkkı olması gerekiyordu. Evet, dördüncü soru. Tarih öğretmeninin yukarıda verilen konuşmasında Havza Genelgesi maddelerinden hangilerine vurgu yaptığı söylenebilir. Havza Genelgesi ulusal kurtuluş mücadelemize ilk önemli belgedir. Bu belgede Türk halkından askeri mücadele başlayana kadar işgallere zemin oluşturulmaması için tedbir almaları istenmiştir. Şimdi burada neyi söylemek istiyor? İşgallere zemin oluşturulmaması, yani Hristiyan azınlığa veya azınlıklara bir koz vermemek gerekiyor burada. Şimdi baktığımızda İzmir ve diğer bölgelerde işgalleri kınamak için yurt genelinde mitingler düzenlenmeli. Bu değil. Mitingler esasında Hristiyan ahaliye zarar verilmemesi konusunda dikkatli olunmalı. İşte cevabımız bu olması gerekiyor. Diğerlerine bakalım. İstanbul hükümetine tüm yurttan işgalleri kınayan protesto telgrafları çekilmelidir. Askeri örgütler kapatılmamalı, silah ve cephane işgal kuvvetlerine teslim edilmemelidir. Bunlar değil. Cevabımız burada sadece yalnız 2 olması gerekiyordu. Evet. Beşinci soruya geçecek olursak, burada cumhuriyetçilik ve halkçılık verilmiş. Buna göre Atatürk döneminde yaşanan aşağıdaki gelişmelerden hangisi hem cumhuriyetçiliğin hem de halkçılığın doğal bir sonucu olarak gösterilebilir? Cumhuriyetçilik, devleti yönetme gücünü halkın iradesinden seçim yoluyla alan, devlet yönetiminde demokratik esasları benimseyen cumhuriyet rejimini sahiplenmek, korumak ve uygulamalarını gerçekleştirmek ilkesidir. Halkçılık, halkı oluşturan tüm bireylerin aralarında hiçbir ayrım gözetmeksizin yasalar önünde eşit kabul edilmesi, devletin icraatlarında halkın yararını esas alarak sorun ve ihtiyaçlarını giderecek önlemler geliştirmesi ilkesidir.
Şimdi şıklara baktığımızda bakın kadınlara seçme ve seçilme haklarının verilmesi. Alabilir miyiz? Kesinlikle alabilir. Cumhuriyetçilikle alakalı mı? Alakalı. Seçim yoluyla alan halkın iradesinden bahsedilmekte. Şimdi halkçılığa bakalım bir de halka oluşturan tüm bireylerin, yani sadece erkeklerin değil kadınları da burada kastetmekte. Hiçbir ayrım gözetmeksizin yasalar önünde eşit olarak kabul edilmesi. Yani cevabımız burada A şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Tarım ürünlerinde alınan aşar vergisinin kaldırılması, hiç alakası dahi yok. Soyadı kanunun ilan edilmesi, tevi tedrisat eğitimle alakalı. Büyük sermayeli yatırımın devlet eliyle yapılması. Bu da devletçilik ilkesiyle bağlantılı. Yani burada cevabımız direkt A şıkkı olması gerekiyordu. Evet sevgili gençler, Aralık ayı çözümlerimiz devam edecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.